Arkadaşlar, Oyun Konsept'e hepiniz hoş geldiniz. Sizlerle birlikte yeniden yepyeni bir haftalık özel operasyon videosunda birlikteyiz. Bu seferki senaryomuzda Kış Gizli Yolu var haftalık özel operasyonda. Bildiğimiz sonbahar gizli yolu aslında yine modifiye edilmiş hali. Gizli fabrika ve vahşi çölde olduğu gibi burada da yine taktiksel eklemeler yapılmış. Detayları anlatmaya başlamadan önce videoyu beğenip kanalımıza da abone olup bize destek olursanız çok memnun oluruz. Görüldüğü üzere fiziksel şartlar oldukça zorlaştırılmış. Sonbaharı bir kardır, kıştır, tipidir almış gidiyor. Hava oldukça soğuk. Bir dondurucu sıcaklık etkisi gelmiş bu alan operasyonunda. Gördüğünüz gibi karakterlerimizin üzerinde bir e, kar simgesi var. Ve bu simge sona geldiğinde bir donuyorsunuz arkadaşlar. Donduğunuz zaman da hiçbir şekilde çözülemiyorsunuz. Sizi çözecek olan tek şey arkadaşınızın elindeki meşale. Yani alana başlamadan önce bir tane meşale yaparak kısa yol çubuğunuza eklemeniz sizin yararınıza olacaktır. Ayrıca şu anda ekranda gördüğünüz yemekleri de yapabilirsiniz. Bu yemekler hem sıcaklık etkisi hem de hastalık hasarı veren yemekler. Tabii sizin de kendinize özgü tarifleriniz varsa onları da bu alanı yaparken kullanabilirsiniz. Bizim tavsiye ettiklerimiz bunlar. Burada yine klasik bir kaydığımız alan vardı biliyorsunuz. Yine zehirler var yolda. Onlara takıldığınızda sizi yavaşlatıyor. Kayarken bunlara dikkat etmeyi unutmayınız. Sonrasında yine toplu bir hastalıklı ordusuyla karşılaşıyoruz. Her zaman olduğu gibi. Burada da alev makinamızla onları öldürebiliriz. Kamyona geldiğimizde ise gördüğünüz gibi kamyon tamamen donmuş durumda. Kamyonu da yine elimizdeki meşalelerle buzlarını erittikten sonra kullanmaya başlayabiliriz. Kamyonun buzlarını erittikten sonra yola çıkmaya hazırız artık. Yolda zaten hatırladığınız üzere yine hastalıklar gelmeye başlayacak. Onları yine alev makinesiyle öldürüyor olacağız. Ama bir taraftan da bu donma etkisine dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü kamyonun da tekrar donma ihtimali var. Kamyon donarsa duracaktır. Bu da bir sıkıntı, kamyonun hasar almasına sebep olacak. Aynı şekilde takımdaki arkadaşların ve kendinizin de donmamasını sağlamanız gerekiyor. Valla alev makinesi bu anlamda herhalde avantajlı oluyor. Donmasını engelliyor diye de tahmin ediyoruz.
Evet, finaldeki boss'a geldiğimizde ise şöyle farklılıklar var. Boss'un tabi, e, hasar alma durumu ve H P'si değiştirilmiş. Birazcık daha zor hasar alıyor. E, ama diğer tüm gizli operasyonlarla kıyaslandığı zaman Kış Gizli Yolu en basit olarak yine karşımıza çıkıyor. Hem süre olarak hem zorluk olarak daha kısa süren bir operasyon. Zorluk olarak da diğerlerine göre daha kolay. Boss gördüğünüz gibi böyle bir buz parçaları falan atmaya başlamış. O da, e, sizin donmanızı hızlandırıyor burada. O yüzden unutmayın, en başta da söylediğim gibi o donma etkisine dikkat etmeniz lazım. Yani bir arkadaşınız donarsa üç kişi kalacaksınız. Sonra bir kişi de onu çözmeye çalışınca ikiye düşeceksiniz. O yüzden o koordinasyonu iyi sağlamanız lazım. Evet, boss'umuzu öldürdük. Çok da zorlanmadık açıkçası. Ve sekiz dakikalık bir sürede bu operasyonu bitirdik. Skor olarak A vermiş. Yani nedenini bilmiyorum. Ya hasarımız düşük oldu ya da öyle bir durum söz konusu. Birçok dediğim gibi bireysel hesaplıyor. Sonrasında da ona göre bir maç puanı veriyor size. Kutudan da, yeşil kutudan da nanoplastik alınıyor. Yani diğer operasyonların hepsinde eklenti almayı başarmıştık ama bunda yine sonbahar, bilmiyorum düşük level harita olduğu için mi, bir fikrim yok. Ondan dolayı da olabilir. Evet, Kış Gizli Yolu özel operasyonu videomuzun burada da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Videoyu beğenirseniz ve kanalımıza abone olursanız bize destek olma noktasında çok büyük katkı sağlamış olursunuz. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize iyi bakın ve sağlıkla kalmayı unutmayın.